Uzun bir ön hazırlık sürecinden geçen dizi için bin iki yüz metrekarelik alan içerisinde iki katlı bir dekor kuruldu ve ailenin hikayesinin önemli bir kısmının geçtiği Büyükada'daki tarihi köşk, yedi dönemlik bir platoda titiz bir çalışmanın sonucunda yeniden tasarlandı. Dekor çalışmalarında kırk dört kişilik büyük bir ekip görev aldı. Duvar kağıtlarından perdelere birçok kalem dönemine uygun şekilde üretildi. Dönem mobilyaları için o yıllara ait parçalar titizlikle seçildi. İzleyicileri zaman yolculuğuna çıkaracak olan dizinin muhteşem dekoru haftalarca süren bir çalışma ile tamamlandı. Entrika ve sırlarla dolu Şakir Paşa ailesinin yaşamları ve ilişkilerini gözler önüne serecek olan dizinin hikayesi bin dokuz yüz on ikide başlayacak. Osmanlı'nın önemli bir paşa ailesinin bireyleri olan Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Ka-, Kabaağaçlı, modern resim ustası Fahrünnisa Zeid, ilk Türk gravür sanatçısı Aliye Berger ve ilk Türk seramik sanatçısı Füreya Koral gibi isimlerin hayatlarından kesitler de dizide yer bulacak.